Veririm seni. Öyle izin almadan çekme bizi.
Ne diyorsun Resul?
Şimdi biraz
Akşam çayları yakmışsın.
Kim?
Adam sabahleyin bastı bastı kornayı ya. Niye öyle haber etmiyorsunuz, öyle peş peşe gelmeyin, biz uyku uyuyalım.
Çekti çek. İşi ne?
He? Zar zar zar. Soktun virgayı gözüne adamın ha.
Kamerayı kapat orada konuş.
Bak kamera da buraya da yani, sonra diyemezsin ki adamın gözüne virgayı sokmadım. <laughs>
Kamerayı kapat, ondan sonra konuş.
Cevat oradan sonra tazminat davası açarsa.
Ben de sadece
Amca, amca, nereye çekiyorsun? Beni de çek, beni de.
Amca evi çekiyoruz şuraya. Şey sizin misafir.
Amca beni de çek, amca, amca. Şimdi sana. Dur, amca, amca.
Uzağa git, yakından.
Amca.
Gel.
Çek, beni de çek. Gel seni de çekeyim, gel. Kamera sen gel bilgisayarda sen.
Çektim tamam.